Efendim bundan tam dokuz yıl önce yeni tanıştığım ama tanıştığımda çok sevdiğim, çok yetenekli, çok kabiliyetli, kum sanatıyla çok güzel resimler çizen, ekranlardan tanıdığınız çok sevdiğim bir dostumla o yıl yeni tanışmıştım Ankara'da. Derken efendim günlerden bir gün telefonum çaldı. Abi İstanbul'dayım, sana gelmek istiyorum dedi. Biraz hüzünlü, biraz böyle duygusal bir vaziyette. Ben de ne demek, hemen gel buyur dedim. Gel sana dedim, çok güzel bir balık ikram edeyim dedim. Karaköy'de bir balıkçı lokantasına oturduk, balık yiyeceğiz. Derken hikayesinde Ankara'dan terk-i diyar etmek istemiş ve İstanbul'a gelmişti. İstanbul'a geldiğinde Allah gönlüne bize düşürmüş. Nereye gidecek, neler yapacak, neler edecek, hiçbir şey yok ortada. Veysel'in aslında yaşam hikayesi de çok enteresan farklılıklarla dolu bir hikaye. Veysel denize doğru oturdu, ben de hemen karşı tarafına oturdum. Derken efendim ben Veysel'e bu dünyanın sabırla örüldüğünü anlatıyordum. Bu dünya sabırla örtülüdür. Sabır müminin, Müslümanın, insanın en büyük kalkanıdır. Eğer sen sabır kalkanını, kalkanına bürünürsen inşallah yakında sana zafer de gelir, nimet de gelir. Ama sabrı kuşanmak gerekiyor. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de sabrı kuşananların mükafatlara ereceğini buyuruyor. Onun için biraz sabırlı olalım be Veysel demeye kalmadı. Bana dedi ki abi dön ve arkandaki gemiye bakar mısın dedi. Şöyle döndüm baktım, koca bir gemi, sabır yazıyordu. Sabır gemisi. Herhalde tevafuktur dedim. Döndüm tekrar Veysel'e. Veysel'le konuşmaya devam ederken bu defa şükürden bahsediyorum. Allah sana ne güzel kabiliyetler, yetenekler vermiş. Sağlığın yerinde, sıhhatin yerinde, her şeyin tas tamam. Muhakkak uzun ince hayat yolunda sana hazırlanan kesin çok güzel sürprizler var. Ama biraz beklemen lazım. Eğer sürprizleri sabırla beklemezsen inan belki berhava olabilirsin. Ama sabrı kuşanıp şükrü kendine mihenk edinirsen Rabbim sana bambaşka güzellikler ve afiyetler açacaktır. Bardağın her zaman boş olan tarafına değil, dolu olan tarafına bakmak lazım. Şu anda gördüğüm kadarıyla senin dolu olan tarafın daha fazla. Şu anda içine düştüğün psikolojik durum seni etkilemiş olabilir. Onun için şükrü kuşan be Veysel'im dedim. Öyle deyince abi şimdi bakar mısın dedi. Şöyle döndüm baktım, bir gemi geçiyor. Üstünde kocaman şükür yazıyor. Yani şükür gemisi Allah Allah dedim. Herhalde tevafuktur dedim bu da dedim. Döndüm, inanmanın gücünden bahsetmeye başladım. İnanmak en önemli güçtür. Bir insan inandı mı dağları devirir. Ferhat'ın deldiği gibi dağları. Onun için insanın inancı çok kıymetlidir, çok önemlidir. Eğer inanırsan, azmedersen ve gayret edersen başaramayacağın şey yoktur. Açılacak kapılar sana en güzelinden açılır. Ama o açılacak kapılar hep çalınmayı bekler. Açılacak kapılar gayreti bekler, fedakarlığı bekler. Onun için inanman gerekiyor. İnanırsan Allah'ın izniyle çok güzel şeyler seni bekliyor demeye kalmadı. Abi şimdiki gemiye bakar mısın dedi. Şöyle döndüm baktım, İnan yazıyordu. Herhalde bu gemiler bizi mi takip ediyor, bizim sözlerimizi mi takip ediyor Veysel bilmiyorum ama bunlar hep güzel şeyler, tevafuk şeyler. İnşallah Rabbim sana bambaşka güzel hikayeler açacak. Sen sürprizlere hazırlıklı ol dedim. Neyse efendim, afiyetle balığımızı yedik. Hadi bakalım şimdi de bir yere gidelim, bir tatlı yiyelim dedik. Neyse efendim gittik bir kafeteryaya oturduk. Kafeteryanın önü tamamen açık, insanlar gelip gidiyorlar. Derken kulağımıza bir flüt sesiyle farklı bir melodi gelmeye başladı. Derken efendim şöyle kafamı çevirdim. Meczup kılıklı, güler yüzlü, tebessümlü ama temiz yüzlü birisi böyle flüt çalarak geliyor. Efendim flütü bana doğru uzattı. Ucuna bir kağıt koymuş, böyle yuvarlak bir kağıt. Fakirim ama mutluyum yazıyordu kağıtta. Ve çaldığı, flütle çaldığı parça da çok enteresan bir parçaydı. Bir tanrıyı bir de beni unutma. <laughs> Hemen cebimdeki bozuklukları çıkarttım. Hepsini koydum. Ya Rabbi dedim, bugün de bu güzel tevafuklar ancak bu kadar olabilir dedim. Veysel'cim senin kapılara bambaşka hikayeler gelecek. Buna hazırlıklı olman lazım. Bunu, bunu bil, bunu böyle anla, bunu böyle yaşa dedim. Allah kuluna uzun ince bir hayat yolu sunuyor. Ve bu ince uzun hayat yolunda insanoğluna imtihanlar geliyor. Sabır imtihanı oluyor bazen, şükür imtihanı oluyor bazen, gayret imtihanı oluyor bazen. İmtihanlar çeşit çeşit. Eğer insan bu imtihanları aşınca ona Rabbim bambaşka nimetler ihsan ediyor. Sizin de uzun ince bir hayat yolunda gittiğinizi biliyorum. Hepimiz gibi. Öyle tahmin ediyorum, başınızda sıkıntılar olur, dertler olur, kederler olur. Bunların hepsi birer lütuf olduğunu bilirseniz ve onun gereğini yaparsanız size Rabbim bambaşka hikayeler, bambaşka sürprizler hazırlamıştır. Siz yeter ki sürprizlere hazırlıklı olun. Sürprizler sizi bekliyor.